Manisa'nın Alaşehir ilçesinde üzüm bağına devrilen öğrenci servisinde şoför ile on öğrenci yaralandı. İlçede Yıldırım Beyazıt İlkokulu öğrencilerini taşıyan Mehmet U'nun kullandığı kırk beş A A sekiz yüz altmış altı plakalı servis minibüsü, Badınca Mahallesi yakınlarında kontrolden çıkıp, refüjü aşarak karşı şeride geçti ve üzüm başına devrildi. İhbar üzerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada servisin şoförü ile on öğrenci yaralandı. İlçedeki hastanelere kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan kaza sonrası Alaşehir Kaymakamı Alper Faruk Güngör ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Güneş Alaşehir Devlet Hastanesi'ne gelerek tedavisi devam eden öğrenciler hakkında Başhekim Kadir Gem'den bilgi alarak öğrenci ve ailelerini ziyaret etti.
Ne yapayım abi, her ayrılmayın. Çocuğunu hastaneye götürün.
Tamam gelecek misin? Gel.
Enes, ben hemen arkandan gelsem arabayla. Araba burada kalacak o zaman.
Gel bak. Hiçbir yerin acımıyor. Bir yerinde bir şey var mı? Bak şimdi dokunduğum yerde ağrı var. Söyle, tamam mı? Korkma.
Hastam var içeride.
Ben oturttum onu. Buradayım.
Sen Sefa değil mi? Sefa. Sefa.
Gel. Biraz daha tarafa.
Babası geldi mi?
Gel abi.
Yok yok abi yok.
Alaşehir'e girmek üzere.
Sen yanındasın zaten. O arkadaşlar yardımcı olur sana. Doğum tarihleri, ana baba adı oldu mu çıkar orada.
Ben gelem hocam, tamam mı?
Gel hadi buraya gel.
Oğlum ben geleyim otur arkadan, tamam mı? Ağlama, tamam geleceğim oğlum.
Ön tarafta mı oturuyorsun sen? Ben de. Adın ne senin? Vallahi. Enes. Çektiysek şey.
Geliyor tabi. Şey orada babası şu anda geliyor. Geliyor babası geliyor. Daha arabadan indi gitti.
Var. Bir sarı, on iki yeşil diye bakanlığa bildirilmiş. İnşallah tarama sonuçları da temiz çıkarsa ailelerine bir an önce teslim ederiz çocukları. Bizim buraya şimdi üç tane geldi ama toplamda kazaya karışan e, yüz on ikinin bildirdiği bir sarı, on iki yeşil diyor. Yani toplam on üç tane vatandaşın kazaya karıştığı yönünde. E, çevre hastanelere de yaymışlar.
Şoför arkadaşın nasıl?
İçlerinde en ağır o ama o da bilinci yerindeydi. Yine de taramaları yapılıyor. Kalp vesaire başka bir şeyler var.
Bir şey yok değil mi? Takla atma yok.
Yok Sayın Kaymakam.
Sadece.
Aynen.
Karşı şeride geçiyor, oradan aşağısı. Bağa doğru gidiyor araç.
Zaten
Bizden Sayın Kaymakam kaza dört A sınıfında Yıldırım Beyazıt'ta.
büyük geçmiş olsun. Nasılsın? İyiyim. Geçmiş olsun. Nasılsın? Allah şifa versin. Çocuklarımız nerede? İyisiniz değil mi? Şimdi yanınızda mı? Hayır. Şiş mi var?
İsmin neyse geçmiş olsun.
Büyük geçmiş olsun.